Mesela şeytandan Allah'a sığınırım. Enam Suresi 83. “Biz dilediğimizi derecelerle yükseltiriz. Şüphesiz senin Rabbin hüküm ve hikmet sahibidir, bilendir.” 2003 ebcedi. Bak diyor ki biz dilediğimiz kişiyi derecelerle yükseltiriz. En yüksek derece neyi? Hateme veli olmaktır. Velayet yolunda, velayet kolunda Cenab-ı Allah Mehdi'ye en yüksek dereceyi veriyor. Hateme veli yapıyor. Ayette ne diyor? “Biz dilediğimizi derecelerle yükseltiriz. Şüphesiz senin Rabbin hüküm ve hikmet sahibidir, bilendir.” Ebcedi de 2003. Mesela yine Enam Suresi 88. “Bu Allah'ın hidayetidir.” Mehdi kökenli kelime. Bak hidayete vesile eden ne Mehdi deniyor. “Bu Allah'ın hidayetidir. Kullarından dilediğini bununla hidayete erdirir.” Neyle? Kur'an'la. Neyle? Mehdi ile hidayet erdiriyor. Ebcedi kaç? 2024. İslam'ın tam parlak yılları 2024.